Evet arkadaşlar, yepyeni bir Pro Gamers eğitim bölümüne hoş geldiniz. Ben Abdullah. <clears throat> Telefonumu algılamayan bilgisayar sorununu anlatacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz. Evet, başlayalım. Arkadaşlar, ben telefonumu e, bilgisayara bağladım gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız diye sorarsanız, gördüğünüz gibi okumadı. Yani gördüğünüz gibi okumadı. Şimdi ne yapacağız diye sorarsanız, buradan birinci bir iki yol var arkadaşlar. Birinci yol, buradan yönete giriyorsunuz. Bunu evet. Hadi gir ver. Ben açılınca videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Buradan aygıt yöneticisine basıyoruz. Gelirse düzelteceğiz de gelmiyor ki yer. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar en altta taşınabilir aygıtlar var. Burada da benim telefonum var arkadaşlar. Bunu kaldır diyoruz arkadaşlar. Tamam. Aygıtlar kaldırılıyor dedi. Sonra e, telefonumuzun e, bilgisayarına bilgisayara takılan U S B'sini çıkarıyoruz. Sonra tekrar takıyoruz. Evet, taktım tekrar. Şimdi muhtemelen açacak artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklendi. Şimdi bir de şeye bakalım bilgisayardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dosyaları görüntülemek için aygıtı aç. Da niye girmedi bu? Girdi de boş gözüküyor. Bir dakika çıkaralım. Aç. Tekrar takalım. Şöyle havada tutalım. Bu sefer de o şey algılamadı. Bu algıladı. Şunu tekrar kaldır diyelim. Tamam. Buradan tekrar çıkartıp tekrar takayım. Bakalım. Aygıt sürücüsü yazılımı yükleniyor. Yüklendi ama şey olmuyor.
Ee, her zaman oluyor. Şimdi niye olmuyor lan bu? Ne diyor? Evet, o zaman bu yolu eleyelim arkadaşlar. Bu yol denerseniz olur ama sanırım bir sorun oldu, o yüzden olmuyor. İkinci yol ise arkadaşlar, telefonunuza giriyorsunuz. Böyle bilgisayara, telefonunuzu bilgisayara bağlattıktan sonra U S B şey çıkıyor, ortam cihaz olarak bağlandı diyor. Bunu tıklıyorsunuz. Kamera olarak bağlan diyorsunuz. Şimdi mesela yenileyelim ekranı. Ama bu yolda sadece şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ka- resimleri alabiliyorsunuz. Videoları falan alamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi açıldı. Bu ne? Girelim. Burada video falan alamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece şey, resim alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada video falan vardı ama gör şey e, kamera olarak kamera olarak bağlandığımız için yok şu an. Mesela müzikler falan yok. Medyaya gelelim. Games olmaz. Minecraft diyor ama mesela Sounds diyelim. Burada da yok bir şey. Medya, audio. Burada da yok. Bu bu bu, bu ikinci yolda sadece fotoğrafları alabilirsiniz. Diğer hiçbir şey alamazsınız. Sürücü yazılımını güncelleştir diyelim bakalım. Bir diğer bir deneyelim arkadaşlar. Yok, bağlanmaz bu. Kaldır, tamam. Şunu çıkaralım. Şuraya takalım bir de. Başarıyla yüklendi diyor. Ama girmiyor niye? Hah, girdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonunda yaptım. Ee, sounds diyelim. Gördüğünüz gibi burada bir tane ses var. Daha yeni kameradayken yoktu. Müzik diyelim. Gördüğünüz gibi müzik var. Games bu zaten vardı. Media, audio, notifications. Gördüğünüz gibi burada bir sürü müzik var. Daha yeni kamera olarak bağlandığımız için bunlar yoktu. Ama şimdi var.
Evet arkadaşlar, bu videoda bunu gösterdim. Eğitim dördüncü eğitim videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın.